Merhaba, hiç şöyle bir durup düşündünüz mü? Ruhunuz sanki buralı değil de kökenleriniz çok uzaklarda, yıldızlarda bir yerlerde olabilir mi diye. İşte bugünkü yolculuğumuzda tam da bu inanılmaz fikri, yani dünyada özel bir görevle bulunduğuna inanılan on iki yıldız ırkı kavramını mercek altına alıyoruz. Gelin bu kozmik rehberde beraber bir gezintiye çıkalım. Hani o his var ya, sanki etrafınızdaki her şeye bir adım uzaktasınız. Sanki bu dünyaya tam olarak ait değilsiniz. İçinizde bir yerlerde daha derin bir anlam, daha büyük bir amaç arayışı var. Eğer bu size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. İşte bu his bugünkü keşfimizin başlangıç noktası. Peki ya bu his sadece bir his değilse? Ya gerçekten de ruhsal D N A'nızın bir parçası yıldızların tozundan geliyorsa? İşte bugün ele alacağımız kaynak tam olarak bunu söylüyor. Bazılarımızın ruhsal kökenlerinin bu gezegenin çok ama çok ötesinde olabileceğini iddia ediyor. Peki bu tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle ki, bu inanca göre şu an aramızda, yani dünyada çok özel bir görevle enkarne olmuş, farklı yıldız sistemlerinden gelen tam on iki ruh ailesi, yani yıldız ırkı bulunuyor. Bu on iki ailenin hepsinin ortak bir misyonu var. İnsanlığın kolektif bilincini bir üst seviyeye taşımak. Her biri, insanlığın evrimine destek olmak için kendilerine özgü, eşsiz yetenekler ve kozmik armağanlar getiriyor. Hadi o zaman bu arketiplerden ilk grubumuza bir bakalım. Onlar toplumun harcını karanlar. Yani sosyal ve duygusal refahı destekleyen, uyum ve bağlantı kurmaya odaklanmış olanlar. Bu gruptaki ilk arketipimiz Tywayeliyalılar. Evet, telaffuzu biraz zor kabul ediyorum ama onları kısaca yuva sağlayıcıları olarak düşünebiliriz. Hani o insanlar vardır ya, girdikleri her yeri anında sıcacık bir yuvaya çevirirler, işte onlar tam olarak o kişiler. Bakın, onlar için ne deniyor? Bu o kadar doğru ki. Onların enerjisi o kadar davetkardır ki, yanlarında hemen gardınızı indirirsiniz, rahatlarsınız. Sanki yıllardır oradaymışsınız gibi, eve gelmiş gibi bir his kaplar içinizi. Peki kim bu insanlar? Onlar topluluklarının adeta direğidir. İnsanlara sığınacak bir liman sunarlar. Ve tabii ki yemek. Yemek yapmayı, yedirmeyi, o sofrada insanları bir araya getirmeyi çok severler. Bu özellikler tanıdık geldi mi? Belki de siz onlardan birisinizdir, kim bilir? Topluluk inşa edenlerden devam ediyoruz ve sırada Oposilalılar var. Onlar için de birlik deneyimi destekçileri diyebiliriz. Yani birbirinden tamamen alakasız insanları bile bir araya getirip harika bir sinerji yaratabilen o usta organizatörler. Düşünsenize, bir sürü farklı insanı bir araya getiriyorlar, eğlenceli ve yaratıcı etkinlikler düzenliyorlar. Bazen sesleri biraz yüksek çıkabilir ama o ses adeta bir toplanma çağrısı gibidir. Bölünmüşlüğün olduğu yerde onlar içgüdüsel olarak nasıl birleştirici olacaklarını bilirler. Adeta toplumsal bir yapıştırıcı gibiler.
Şimdi gelelim ikinci gruba. Onlar hmm, biraz daha farklı. Değişim katalizörleri. Yani konfor alanlarımızı sarsan, bizi ileriye itmek için rahatsız edici de olsa gerçekleri yüzümüze vuran o gerekli sarsıcılar. Ve işte karşınızda Asora Arielliler, namı diğer keskin dilli peygamberler. Onlar gerçeği hem de en çıplak haliyle söylemekten asla çekinmezler. Bir sistemde neyin yanlış gittiğini anında görür ve o parmağı oraya basmaktan bir saniye bile tereddüt etmezler. Bu tanım size de tanıdık geldi mi? Hani mahallenizdeki o huysuz ama bilge kişi? Evet, yaklaşımları keskin ve zorlayıcı olabilir ama niyetleri her zaman iyidir. Bizi o tatlı uykumuzdan sarsarak uyandırmak. İşte tam da bu yüzden sevilmeme riskini göze alıyorlar. Onların derdi popüler olmak falan değil. Asıl amaçları bizim o rahat koltuklarımızdan kalkıp gelişmemizi sağlamak. Ne derler bilirsiniz, bazen en iyi ilaç en acı olandır. Bu grubun diğer üyeleri ise Aiskaryanlar. Onları da geçişlerin hızlandırıcıları olarak düşünebiliriz. Hayatınızın tam bir dönüm noktasındasınızdır da o son adımı atmak için bir itici güce ihtiyaç duyarsınız ya, işte o güç Aiskaryanlardır. Askaryanlar, hayatımızın o önemli bitiş çizgilerini geçmemiz için bize gereken o son enerjiyi, o son hadiyi verirler. Bu bir projeyi bitirmek de olabilir, yeni bir hayata başlamak da. Hatta yaşamdan ayrılmak gibi en zorlu geçişlerde bile insanlara inanılmaz bir destek olurlar. Ve geldik son grubumuza. Kozmik mimarlar. Onlar büyük resmi görenler. Hem gördüğümüz hem de göremediğimiz sistemleri, yapıları tasarlayanlar. Bu grubun ilk üyeleri. Hazır mısınız? Naisopvialılar. Evet, söylerken dilimiz dönmüyor belki ama görevleri çok net. Gelecek manzarası yaratıcıları. Onlar soyut fikirleri alıp elle tutulur, somut gerçeklere dönüştüren kozmik mühendisler adeta. Onlarla çalışıyorsanız şuna hazır olun. Size gelip pat diye soracaklar, tam olarak ne istiyorsun? Ama cevapla da yetinmeyecekler. Sizi en ince ayrıntısına kadar sorgulayacaklar ta ki siz ne istediğinizden yüzde yüz emin olana kadar. Onların dünyasında belki, sanırım, şöyle bir şey gibi laflara yer yok. İşte bu yüzden onlar yetenekli mühendisler, mimarlar, tasarımcılar, inanılmaz detaycılar. Kısacası hayallerimizi alıp onlara bir iskelet, bir yapı kazandırıyorlar. Yeni bir bilincin altyapısını kurmamıza yardım ediyorlar. Ve geldik son arketipimize, Porsefinya arketiplileri. Onlar her şeyin arasındaki o görünmez bağları görenler, noktaları birleştirenler, sistemin kendisini, yani büyük resmin tamamını görenler. Zihinsel olarak çok güçlü entelektüel insanlar. Onlar başkalarının göremediği bağlantıları kurup bak aslında olay bu dememize yardımcı olurlar. Sloganları aslında her şeyi özetliyor. Senin yaptığın beni etkiler, benim yaptığım da seni. Yani hepimiz birbirimize bağlıyız ve eylemlerimizin bir sonucu var. İşte bu bilinci bize hatırlatıyorlar.
Peki, bu anlattığım altı arketipten hangisi size işte bu ben dedirtti? Ya da belki aklınıza hemen biri geldi, bu kesin o dediniz. Belki de birkaç tanesiyle rezonansa girdiniz, kim bilir. Bu kendimize yepyeni bir pencereden bakmak için harika bir fırsat. Ve unutmayın, bu daha buzdağının görünen yüzü.
Ve gelin bu yolculuğu daha derin bir soruyla bitirelim. Bu anlattıklarım size ister bir masal gibi gelsin, ister bir gerçek. Neden biz insanlar kendimizi anlamak için gözlerimizi hep gökyüzüne, yıldızlara çeviririz? Neden aidiyeti orada ararız? Belki de aradığımız cevaplar sandığımızdan çok daha yakındır. Belki de tam içimizdedir. Üzerine düşünmeye değer, değil mi?